Geliyor. Efendimiz geliyor. Efendimiz değil. O değil.
Gel Balkız gel.
Aa,
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk Kadir'im, hoş bulduk.
Hoş geldin baba. Buyur geç böyle.
Berhudar ol. Sağ ol, sağ ol.
hoş geldin Halit.
Hoş bulduk Seyit'im, hoş bulduk.
Keçi ne?
Bu keçi değil, Balkız. Balkız, bak bu Seyit amcan. Bu Esma kadın. Bu da Kadir. Benim oğlum Balkız. Aa, Ceylan'ı da yanınıza almışsınız.
O günahsız Sabi'yi dışarıda bırakacak halimiz yoktu herhalde.
Seyit, çok büyük sevap işlemişsiniz, çok. Ceylan, gel kızım gel. Gel. Bu hala konuşamıyor mu?
Hmm.
Ceylan, neden konuşamıyorsun kızım? Bak bu keçi bile konuşuyor, ben ondan konuşuyorum. Bak şimdi, Balkız, bak bu Ceylan. Onu sevdin mi? Ha? <laughs> Duydun değil mi? Be dedi. Çok sevmiş seni, sevdim diyor.
İyice aklını yitirmiş galiba bu.
Ha.
Baba sana bir bardak çay falan getireyim mi?
Yok sağ ol Kadir, istemem.
Bir ayran çalkalayayım.
Yok istemem, istemem. Sen para ister misin Kadir? Para. Para, para, para. Bak, para. Yani ister misin? Ama istemezsin değil mi? Sen gençsin. Parayı taştan çıkarırsın, taştan. Hem sonra senin arıların var. Bal arıların. Vız vız vız, bal. Satarsın onları, kazanırsın.
Yok baba, sen paranı doya doya harca, ben senden para istemedim.
İsteme zaten. Kadir isteme zaten. İsteme, para bana lazım, bana. <laughs> Yalnız o Selahattin'e söyle, beni yenemeyecek. Sonunda ben kazanacağım, ben. Neyse hadi kalın sağlıcakla. Hadi Balkız gidelim. Gel. Gel.
Ee, niye geldi şimdi bu buraya?
Vallahi ben de anlamadım. Ama senin dediğin gibi aklını iyice yitirmiş bu.
Peşinden mi gitseydim acaba?